Bir devrin sonu, medyanın kahraman olarak lanse ettiği dönem ve parlak günler bitti. Şu an her yerde terslenen, alay konusu olan ve görmezden gelinen, meşruiyeti de tartışmalı Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ani bir kararla çıktı ve Ankara'ya geldi. Peki bayram değil, seyran değil, eski komedyen Devlet Başkanı Zelenski neden çıktı da Ankara'ya geldi? Basına aktarılan bilgilere göre Riyad'daki barış masasına da Ukrayna'yı taşımak için bir arabulucuyu devreye sokmak niyetindeymiş. Bunun için de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecekmiş. Ya kardeşim, sen değil miydin savaşın ikinci ayında İstanbul'da imzalanan barış antlaşmasını İngiltere'den aldığın emirle aniden yırtıp attıran? Şimdi o anlaşmanın çok daha ağırını ülken adına üstelik sensiz imzalıyorlar, seni de muhatap bile almıyorlar. Ukrayna'yı bitirdin, emperyal devletlere yem ettin, milyonların kanına girdin ve desteğin bitti, çöpe atıldın. Şimdi daha önce yapmam dediğin ne varsa da sırayla yapmaya kalkıyorsun. Şimdi Zelenski Efendi'nin neden ani bir kararla takım elbiseleri giyip tıraş olup buraya geldiğinin, daha doğrusu yollandığının perde arkası detaylarına geçelim. Bildiğiniz gibi A B D ve Rusya arasında Ukrayna-Rusya savaşının sonlanması için yapılan ilk görüşmeler Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da resmen başladı. Peki taraflar kim? Elbette Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya. Trump ve Putin bu görüşmelere katılmıyorlar, birer temsilci yolladılar. Görüşmelerin olumlu geçmesi halinde devlet başkanlarının ve Ukrayna'dan da bir temsilcinin katılacağı bir görüşme için hazırlıklar başlayacak. Trajediye bakar mısınız? Ülkenin dahil olduğu bir savaşın sonlandırılması için görüşmeler yapılıyor ve kendisini bir dönem askeri kıyafetlerle sakal bırakarak poz verdiği için gerçekten lider zanneden bizim eski komedyen bu görüşmelerde muhatap bile alınmıyor, davet edilmiyor, kapıdan geçirilmiyor. E Zelenski Efendi, hani Rusya ile hiçbir şart altında görüşmezdin, hatta yasa çıkartıp Rusya ile olan bütün barış görüşmelerini vatan hainliği sayıp yasaklatmıştın. Şimdi kendi çıkarttığın yasaya karşı gelerek muhatap bile alınmadığın Putin karşısında şekilden şekle giriyorsun. Trajedi sadece bununla sınırlı değil. Geçtiğimiz hafta Münih Güvenlik Konferansı'nda Ukraynaca konuşmasına bile müsaade edilmeyen bir adamdan bahsediyoruz. Zelenski konferansta Ukraynaca konuşmaya kalktığında sunucu bile azarladı bunu.
Putin eğer isteseydi bunu da o görüşmelerde masanın kenarına yancı olarak oturturdu ama Ukrayna seçimlerini savaşı bahane edip ertelediği için artık meşruiyeti tartışmalı bu adamı muhatap almıyorlar. Rusya muhatap almadığı gibi Amerika Birleşik Devletleri de muhatap olarak artık kabul etmiyor. Hatta bu yüzden Putin, Zelenski'nin imzaladığı hiçbir karar ve anlaşmayı da kabul etmeyeceğini uzun süredir dile getiriyor. Riyad'daki gelişmeler muhtemelen olumlu geçecek ve barış antlaşmasına, daha doğrusu Ukrayna'nın paylaşımı antlaşmasına Zelenski gene davet edilmeyecek. Bunu da not alın lütfen. Peki sizce Zelenski ani bir kararla çıkıp Ankara'ya kendi isteğiyle mi geldi? Elbette ki hayır, onu gönderdiler. Hem de takım elbise giydirip tıraş edip gönderdiler. Hatırlayın, Boris Johnson İstanbul'daki barış antlaşmasından Ukrayna heyetini tekme tokat kaldırtmıştı ve anlaşmayı da yırttırıp çöpe attırmıştı. Şimdi Zelenski'yi bir umut Ankara'ya yollayan da İngiltere derin devletinden başkası değil dostlar. Riyad'daki görüşmeye Zelenski gibi Avrupa Birliği liderleri ve İngiltere'de dahil edilmedi, hatta dışlandı. Trump'ın küreselcilere karşı başlattığı savaşın bir etkisi de İngiltere'nin bu işten dışlanması. Trump, İngiltere'yi geçmişte kendisine yapılan komplonun ortağı olarak görüyor ve cezalandırıyor. İşte bu yüzden Birleşik Krallığa, İngiltere'ye bağlı olan Kanada'yı da A B D'nin bir eyaleti yapmak için hamlelere başladı ve muhtemelen bunda da başarılı olacak. Gördüğünüz gibi basında size aktarılanlarla gerçekler aslında çok farklı. Trump, İngiltere'nin yeniden emperyal güç olabilmek için A B D'yi ateşe attığının çok ama çok iyi farkında. O yüzden başkanlığının ilk haftalarında durumu tersine çevirecek korkunç değişiklikler yapıyor. Zelenski geçtiğimiz ay Ukrayna ve İngiltere arasında İngiltere'nin lehine bir anlaşma imzalamıştı. Şimdi Trump tıpkı Putin gibi Zelenski'nin meşruiyetini tartışıyor ve İngiltere lehine attığı imzayı da geçersiz sayıyor. Çünkü Trump Ukrayna'daki değerli minerallerin ve madenlerin peşinde. Bu yüzden İngiltere'yi saha dışına itmekle uğraşıyor. İngiltere ve Avrupa Birliği de Rusya'dan korktukları için Paris'te acil güvenlik zirvesi düzenleme kararı aldı bildiğiniz gibi. Trump ve Putin birlikte olumlu çalışacaklarının sinyallerini de çoktan verdi. Avrupa Birliği ve İngiltere'nin artan korkusu işte bu yüzden.
Şimdi bizim eski komedyenin ani bir kararla Ankara'ya neden geldiğini, daha doğrusu gönderilmesinin arkasındaki sebebi biliyorsunuz dostlar. Peki Zelenski'nin bu ziyaretinden bir şey çıkacak mı? Elbette koca bir hayır. Zelenski artık tarih sahnesinin en büyük kaybedenlerinden birisi, Ukrayna'yı küreselcilerin emriyle ateşe attı ve felaketin baş mimarı oldu. Muhtemelen de çok farklı bir son yaşaması kuvvetli bir ihtimal. Peki bütün bu olanlara karşı sizin yorumlarınız ve düşünceleriniz neler? Yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.